Ben resim de yaparım. Hard diskimde resim programlarım mevcut. Milimetrik olarak hatasız çizimler yapabilirim.
Robot deyince aklınıza ne geliyor? Kelimelerimizle bizlere hitap eden cinsiyetsiz yapay bir ses değil mi? Yahut mutfak robotu diyenler de olabilir tabi. Robotlar insan hayatını kolaylaştırmak için hayal ettiğimiz ve sürekli hayatlarımızda yer almasını istediğimiz sürreal varlıklardı. Evet, bir zamanlar öyleydi. Robot kavramı sokaktan çevirip soracağınız herhangi bir insana yabancı gelmeyecektir.
Robot deyince e, işte klasik günümüzde işlerimizi kolaylaştıran makineler geliyor aklıma.
Robotu e, vücudu tanımlıyorum.
Herkesin bu kelime hakkında illaki bir fikri olacaktır. Yani robotlar nesnel olarak olmasa da bir kelime olarak çoğumuzun zihninde yer ediniyor. İlk kez bin dokuz yüz yirmi yılında Çekoslovakyalı yazar Karel Čapek robot sözcüğünü kullandı. Robot kelimesi Çek dilinde iş ve çalışma anlamına gelen robota sözcüğünden türemiş. bin dokuz yüz altmış yılından sonra dünya robot kavramına iyice alışmıştı. Pratik olarak İnsan gücü olmadan bazı işleri yerine getirmeleri istendi mekanik dostlarımızdan. İnsan aklı işte. Eline geçen her şeyi fırsata dönüştürmeyi iyi biliyor. İnsanoğlu yaratıcı düşüncesi sayesinde sürekli üretim halinde olan sanayide robotlardan faydalanmaya başladı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda robotlar üç yüz altmış derece hareket yeteneğine sahiplerdi. Dilediğimiz gibi programlayabiliyorduk. Adeta tam otomatik mekanik kölelerdi. Sektörde yer almaları seri üretime adeta yeni bir soluk getirdi. Günümüzde artık birçok sanayi dalında robotlar kullanılıyor. Hidrolik sistemlerle donatılmış robotlar artık çok fazla güç gerektiren işleri kolayca yapabiliyorlar. Şimdiye kadar bahsettiklerim birçoğumuzun aklından geçmiştir. Robotlar elektronik olarak kodlanmış emirleri yerine getirmekle yükümlü, mekanik ve elektronik birimlerin bir araya gelmesiyle oluşan aygıtlardır. Biz onlara programlama dilleriyle ne söylersek onu bir görebilir ve en ufak hata payıyla gerçekleştirirler. İnsan kaynaklı olacak herhangi bir üretim kusuru robotlar ile neredeyse yüzde yüz oranında engellenir düzeye geldi. Otomotiv sektöründen tutun birçok sektöre kadar robotlar hemen hemen kusursuz denilebilecek işler yapıyorlar. Biraz fazla konuştuğumu düşünerek sizleri dinlendirmek için küçük bir müzik ziyafeti vermek istedim. Dinlediğiniz şarkı nasıldı? Hoşunuza gitti mi? Size hitap ediyor mu? Bu şarkı ünlü besteci Çaykovski tarafından yapılmadı. E o zaman kim yaptı dediğinizi duyar gibiyim.
Dünyada besteci mi kalmadı? Yapmıştır biri dediğinizde duyar gibiyim. Belki de hiçbirini demediniz ve ben gayipten sesler duyuyorum. Neyse şakayı bırakalım. Az önceki kısa dinleti bir robot tarafından yapıldı. Dünyanın ilk bilgisayar programlamacısı olarak bilinen Ada Lovelace, bir makine insanın ona ne yapması gerektiğini söylediği sürece bir zekaya sahip olamaz dedi. Lovelace, makinelerin zeki olarak nitelendirilebilmesi için orijinal fikirleri kendi başlarına üretmeleri gerektiğini de belirtmiş. Ve bir robot çıktı, tek başına özgün bir müzik üretti. E şimdi ne olacak? Hayatın hemen her alanında robotlar artık elimiz kolumuz oldu. Onların beyinlerini birer algoritma olarak görüyoruz ve algoritmaya çoktan esir olduk bile. Birçok şeyi insandan daha kusursuz yapabilen algoritma beyinli dostlarımız bir insandan daha yaratıcı olabilir mi? Daha etkili ve dikkat çekici tasarımlar yapabilir mi? Sınırı ne bu robotların ya? Farklı bir açıdan düşünecek olursak robotlar insan yaratıcılığının ötesine geçebilir diye düşünüyorum. Şöyle düşünelim. Binlerce satırdan oluşan bir kod yığınım var. Yaptırmak istediğim her şeyin algoritmasını yapay beyinli dostuma yüklemek için bir çipe aktardım. Ve bu çipin içinde rastgele bir mod var. Bir sanat dalını ele alalım. Örneğin müzik. Yazdığım kodlar birbirinden farklı eserlerin notalarını içeriyor varsayalım. Girmiş olduğum notalar algoritma tarafından otomatik olarak karıştırılıyor. Tabi yine benim ona verdiğim emirlere göre notaların bir araya gelerek oluşturacağı tüm ihtimalleri bana sergilemesini istiyorum. Bu sergileme sonucunda milyonlarca beste açığa çıkabilir. Tabi ortaya çıkacak olan çoğu ihtimal insan kulağına hoş gelmeyecektir. Yani genel bir kitle sanat niteliği taşımadığını düşünecektir. Peki bu ihtimallerden bir tanesi bile olsa insan kulağına hoş gelen bir eser olabilir mi? Evet, olabilir. Hayal gücümüzü fazlasıyla zorladık. Ancak hayal gücünden de öteye giden teknoloji bunu başarıyor. Bir araya getirdiğimiz her nota belirli bir rastlantı ve tekrar içeriyor. Bu da müziği oluşturuyor. Yani gerekli malzemeleri verdiğimizde ve ona ne yapması gerektiğini belirttiğimizde robotlar kendi kendilerine bir şeyleri başarabiliyorlar. Müziğin yanında eğitilen yapay zekalar resim de yapabiliyorlar. Onlarca eser yapay zekaya öğretiliyor ve ondan ortaya bir eser çıkarması istenildiğinde her resimden esinlenerek ortaya rastgele ama anlamlı bir eser çıkarıyor. Tabii bu özgün bir eserdir veya kesinlikle yaratıcılıkla alakalıdır diyemeyiz. Öncesinden insanoğlunun tasarladığı şeylerin kendisine sunulması ile ortaya yeni bir şey çıkarmak kanımca kümülatif bir sanattır. Yani ortaya çıkan yeni yapay zeka eserleri eskilerini de kapsar. Ancak işin içinde gram duygu yok. İnsanlar çeşitli travmalar, psikolojiler, kısacası duygu değişimleri sayesinde farklı düşüncelere yönelip farklı alanlarda özgün eserler ortaya çıkarabiliyorlar. Kimisi kendinden önceki eserlerden esinleniyor, kimisi ise yepyeni bir şey ortaya koyuyor. Kendinden önceki sanatçılardan esinlenmek bizi konunun asıl çıkış noktasına getiriyor. İlk eser bir yaratıcılık ürünüydü, evet, bunda şüphe yok. Hayal edebiliyoruz ve duygularımızla birlikte harmanlanan herhangi bir şey ortaya çıktığında etkileyici bir hale bürünebiliyor. Robotlar şu an için duyguları olmayan ve bizler tarafından programlanmış aygıtlar.
Gelecekte hayatımızdaki rolleri giderek önem kazanacak. Buna hiçbir şey diyemeyiz. Ancak yaratıcı olabilecekleri konusunda henüz bir fikir sunmak isabetsiz olurdu.
Ne çizeceğim?
Vallahi öğretmen hayallerinizi çizin dedi.
Ama benim hayal kurma yeteneğim yok ki.
Nasıl yani?
Ben bana söylenen şekilde milimetrik çizimler yapabilirim sadece. Hayal kuramam.
Günümüzde yapay zeka üzerine çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Teknolojik açıdan her şeyi yapay zekalar mı yönetecek? Yapay zeka hayatımıza nasıl dokunacak? Şimdilik tam olarak bilemiyoruz. Belki bu videodan birkaç gün veya birkaç ay sonra yapay zeka hakkında inanılmaz gelişmeler açıklanabilir. Şu an için tamamen yapay zekalı robotların yöneteceği bir teknolojiye çok yakınız. Belki de doğru ve ahlaki bir şekilde kodlanmış robotlar dünyayı bizden kurtarırlar. Kim bilir? Çünkü biz düşünebilen ama eleştiremeyen, sorgulayan ancak gerçekleri reddeden organizmalarız. Bilginin ışığında aydınlık kalın.